Adana artık festivaller ve karnavallar şehri oldu. Ama aynı zamanda bu değerli programlar sayesinde, bu değerli organizasyonlar sayesinde Adana artık kültürle de anılan bir kent haline geldi. O yüzden bu organizasyonda emeği geçen başta Beyza Demirçalı ve onun ekip arkadaşlarına ve bugün burada eserlerini izlediğimiz sanatçılarımıza, bu organizasyonda emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Çok teşekkürler.
Sanat insanları besleyen, yetiştiren, başka bakış açıları e, kazandıran bir konu. Ve mutlu olduğum birkaç takip ettiğim sanatçının da burada e, eserlerinin olmasından e, çok duygulandım. Güzel bir organizasyon. Tüm organizasyonu emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki birlikte olduk. Teşekkür ediyorum.
Bugün burada Devriye sergisi vesilesiyle yalnızca bir sanat etkinliğinde değil, aynı zamanda bu kentin geçmişiyle geleceği arasında kurulan bir köprüde buluşuyoruz. Belediye başkanı olduğum ilçenin içerisinde mütevazi bir köy gibi görünen Misis, tarih boyunca birçok uygarlığın uğrak noktası olmuş. Bugün burada bir kez daha görüyoruz ki sanat yalnızca geçmişi anlatmaz, geleceği de kurar. Bu sergiye katkı sunan tüm sanatçılar, çağdaş sanatın diliyle bize yeni yollar, yeni ihtimaller açıyor. Bu toprakların değerini yeniden görünür kılan herkese yürekten teşekkür ediyorum.
Buradaki aslında hem çağdaş sanatla hem Misis'in e, ifade etmeye çalıştığı dokuyu herkese ulaştırmak istediğimiz için otuz bir Ekim ve on Kasım arası herkesi burada görmekten büyük bir memnuniyet duyuyor olacağız.
Bu kadar bereketli topraklar, İtalya'dan çok çok daha bereketli olduğunu düşünüyoruz baktığınızda. Her türlü sanata çok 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 uygun bir iklim olduğunu düşünüyorum. Geliştirilebilecek çok şey var. Umarım hep beraber geliştirmeye devam ediyor oluruz.
Ben çok heyecanlıydım bu süreç için. Hani öncelikle bir de bir sorumluluk da hissediyor kendi isteklerim ve işte organizasyonun amacı haricinde. Ee, bence etkinlik çok güzel gitti. İstediğimiz bir etki yaptığımızı düşünüyoruz, yapacağımızı düşünüyoruz. Zaten e, bu sadece fayda sağlamak, farkındalık için bir etkinlik, ücretsiz bir etkinlik.
İstanbul'da. Hı hı. Bu, bu işi organize etti. Özellikle Misis'le ilgili şimdi
Üst üste konularak e, aslında bir bütünlüğü oluşturuyor. Daha
Küratörümüze ve destek veren kurumlarımıza gönülden teşekkür ediyoruz efendim.
Topraklar, burada gördüğünüz her şey Adana'dan geliyor.